Müziğe olan tutkum ilk yedi yaşında başladı. İnsanlar işte klasik gitar çalıyorlar, çok güzeldi. Gitar benim için apayrı bir şeydi. Sonrasında ilk enstrümanım da zaten bundan dolayı klasik gitardı. Ancak parmaklarım yetmediği için enstrüman çalamayacağımı tam düşünürken sonrasında annem beni piyanoya yönlendirdi. Piyano çalmaya başladım. Senelerdir de çalıyorum. Müzik öğretmeni olmasaydım bir metal müzik grubu kurar, sahne alırdım ki müzik öğretmeni olmadığım zamanlarda kendi grubum vardı. Çalıyordum da. Şu anda belki bir ihtimalle sokak sanatçısı olurdum. Herkes kendi sanatımı duysun diye. Şimdi benim ailem tam anlamıyla klasik bir altyapıya sahip olduğu için klasik müzikle ilk başta tanıştım. Gençlik yıllarımda da rap ve rock müzikle devam ediyordum. Sonrasında da metal müzikle devam ettim ki şu an hala da hem rap hem de metal müzikle ilgileniyorum hem de dinliyorum. Ben biraz duygusal bir adamım. Bu soruya cevabım aslında şöyle olacak. Mirkelam'ın Ararım diye bir şarkısı var. İşte hayat güzel bir macera deyip de aldatandan, hayat güzel bir manzara bakınca ağlatandan diye bir sözü var. Benim de hayatım öyle işte. En çok keyif aldığım anlardan biri sıfır bir öğrencimin yıl sonu gösterilerinde sahneye çıkıp iyi bir performans sergiledikten sonra yüksek bir alkış alması beni çok mutlu ediyor. Beni en çok heyecanlandıran bilgisayar oyunları oynamak ve PlayStation oyunları oynamak, filmler izlemek tabii ki. Bunun da sebebi içerisindeki müzikler, hepsinin çok farklı bir altyapısı var. Müzik dışında farklı bir şey öğrenmek istesem herhalde bu dans olurdu. Çünkü hareketler, günlük yaşam tarzı, kendini ifade edebilme, müzikle dansın uyumu, ritmik hareketlere baktığımızda gerçekten dans der, başka bir şey demez. Öğrencilerime ilk başta öğrettiğim şey teknik bilgilerden ziyade müziği hissetmeleri ve müzikle duygusal bir bağ kurmaları. Sonrasında da çaldıkları enstrümanı nasıl bir araç olarak kullanabileceklerini anlattıktan sonra tüm bu bilgileri harmanlayarak karşılığında da bir müzisyen ortaya çıkartmak. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki müzikle ilgili herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Daha fazla eğlenceli içerik yakında sizlerle olacak. Görüşmek üzere.